Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's 1'in ikinci videosuyla karşınızdayım. İlk videoda ilk 3 geceye geçmeyi başarmıştık. Şimdi 4. ve 5. geceye geçmeye çalışacağım. Oyunla ilgili öğrendiğim taktiklerden bir tanesi, biliyorsunuz taktik araştıracağımı söylemiştim. Öğrendiğim taktiklerden birisi Freddy ile Foxy'ye bakmak. Sadece Freddy'yi izlemek. Çünkü Freddy'nin nasıl hareket ettiğini, neye göre hareket ettiğini bilmiyordum. Ama ben artık öğrendim. Freddy'yi böyle izlememiz lazımmış. Ve nereye gittiğini de öğrendim. Mesela buradan çıkınca buraya gidiyormuş. Sonra buraya gidiyormuş. Sonra böyle böyle derken kapıya geliyormuş. O yüzden onu izlememiz lazımmış. 5. gülüşten sonra ölüyormuşuz. Yani 5. gülüşten sonra kapının önünde oluyormuş. Neyse şu konuşmaya geçelim hemen. Derken ilk hareketler geldi. Chica ve Foxy. Gecemiz hızlı başladı, hareketli başladı. Foxy'nin direkt böyle çıkması benim için hiç hoş bir şey değil. Böyle izlemem gerekiyor bunları. Bonnie'den nedense şu iki gecedir çok hareket gelmiyor. Üçüncü gecede mesela şey oldu. Saat gece 3-4 gibi hareket etmeye başladı derken şu ağzımı öpeyim. Harekete geçti. Adım sesleri duyuyorum. Bir an korktum ya onu öyle görünce. Oo. Foxy, bu kadar hızlı olmak iyi değil. Bu kadar hızlı olmak iyi değil. Şuraya alayım ben. Bu kadar hızlı olmak iyi değil Foxy. Saat 1 oldu bu arada. Foxy bari bir koşsun. Bu ses yükselmesi çok kötü. Çok kötü anlamlara geliyor. Kapıya yakınlar. Foxy zaten koştu koşacak. Perdenin dışına çıkmış yani. Ve biri gelsin, o kadar ses var, görüntü yok resmen. Şu an sadece korkutuyorlar. Hiç korkmuyorum da. Ah ah.
Bundan sonra 2'ye geçmeyi düşünüyorum. Tabii 5. gece geçtikten sonra 6. gece, 7. gece onları yapacak mıyız bilmiyorum. 6. ve 7. gece zor olacaktır. Zaten en zorları. Bu arada saat 2 olmuş. Güzel ilerliyoruz. Bugün direkt oyunu bitirmek istiyorum yani. 5. geceyi geçmek istiyorum. Daha sonraki gecelere sonraki günlere bakacağız. 4 bölümde bitiririm muhtemelen komple. Çünkü 7. geceyi izledim bazı kişilerden. İnanılmaz zor. Hele o Freddy'yi durdurmak çok zor. Diğerlerine zaten alışmış oluyorsun 7. geceye geldiğinde. Ne yapacaklarını falan biliyorsun. Hele o Foxy'yi kontrol edememe sıkıntısı da var. Çünkü Foxy'yi kontrol ederken Freddy kapının önüne gelmiş oluyor. Bu da çok sıkıntı bir olay. Onun için ayrı bir taktik alacağım. Yani ayrı bir video izleyeceğim. Şu an saatte 2 ancak şu an sadece kapının önünde takılıyorlar galiba. Kimseden ne bir ayak sesi ne bir şey duyuyorum. Freddy 2'de bir bakıp bakıp duruyor. Geçen gece inanılmaz hareketliydi. Kapının önüne kadar gelmeyi başardı. Ama bu gece hareket edemiyor çünkü izliyorum onu. İzleyince gelemiyor. Bu da iyiymiş. Derken saatte 3 oldu. Çok güzel. Güzel ilerliyoruz şu anda. Umarım bu geceyi geçebilirim. Zor olacak ama yüksek ihtimalle geçerim. Çünkü enerjiler de tam oturuyor. %50 şarjdayken saat 3 olmuşsa geceyi geçmeye yakınsın demekmiş. Bunu da yine baktığım yerden gördüm. Yani sadece şeye bakıp geçmedim. Biri kapının önünde bu arada. Tahmin ediyorum Chica. Buna ay Chica'ymış. Chica'ymış. Wow. İnanılmaz korkutucu. Gerildim, korkmadım da inanılmaz gerildim şu anda yani, böyle kasıldım. Jumpscare yesem elimdekini fırlatacağım yani.
Şarjım %36 ve saat 4'ü buldu. Neyse ki iyi ilerliyoruz. 2 saatimiz kaldı. Ben vardiyamı gündüze çekmek istiyorum. Ben vardiyamı gündüze çekeceğim. Aa, bunlarla hiç uğraşamam. Geçen videoda söylüyordum, almadılar beni gündüz vardiyasına. Maaşıma ekstradan 20 dolar verdiler. Tuz payı verdiler resmen. Neyse. Gerildim, yemin ediyorum, çok kasıldım şu anda. Ay. Şu an çok da şey değil. Oy. Hoş geldin. Biri daha geldi. Biri daha geldi kapının önüne. Gelme artık o. Gitti. Çok şükür. Ay. Şu an hiç jumpscare yemedim değil mi ben? Galiba yemedim. Saat de 5 oldu. Yemeyeceğiz gibi. Bu yüzsüz kapının önünden gitsin. Yüzsüz. Git kapıdan. Hadi git. Gitmiyor ya. Lan git. Gitsene. Aa, gece bitsin bu ara. Gece bit artık. Bu arada Freddy, evet, izleyince hiç hareket etmiyor. Yani sıfır hareket. Foxy de öyle. Saat 12'den beri böyle duruyor. Bel fıtığı olacak. Şu duruşa bak, duruşa. Ah, gitti. Gitti. Şu an oynamayı bırakırım da bir anda Foxy'nin bir koşusu olursa çok büyük bir sıkıntı. O yüzden tam önlem zaten geceyi muhtemelen geçtik. Değil mi? Geçtik.
Geçtik değil mi Ferdi abi? Tövbe. Geçmiş olalım. Yes! Geçtik be. Geçtik arkadaşlar. Dördüncü geceye geçtik. Son gece. Bundan sonrasını oynamayı yer mi bilmiyorum. Beşinci geceye geçersem dahasını düşüneceğim. Allah'ım yine telefon çalıyor. Lan bırak bırak, bir haftadır arıyorsun sapık herif. İkisi de yok oldu hemen. Bak. Korktum. Nesin lan sen? Gibi. Allah manyağı. Ya telefon sapığı ya. Gizli numarayı almış. Arıyor beni. Bildirim düşüyor. Rahatsız etmeyin, almayı unutmuşum. Hemen geliyorlar bu arada. Saat gece 5. Bu arada evet, oyunla ilgili birkaç deneme yaptım. Bu yüzden ellerim bu kadar hızlı. Gece geç, yani dördüncü gecede birkaç deneme yapmıştım. Bu yüzden ellerim bu kadar hızlı. Çok güzel. Bu hızlı şu an işe yarıyor gibi diyeceğim de yani. Enerji de su gibi harcıyorum. Saat daha 12, hemen kapının önüne geldiler. Aa, az önceki bildirim yüzünden bütün konsantrem bozuldu. Hadi saat 1 olsun. Abi nasıl bir enerji harcadım ben? Heh, tamam. Omuzum kaşınıyor. Kaşıyacak vaktim yok. İnanılmaz şeyler. Yiyorduk. Yiyorduk, yiyorduk. Ucunda. Şu an her yerim kaşınıyor ya. Lan. Son anda, son anda, son anda, son anda kapattım. Son anda kapattım.
Arkadaşlar sadece bir saniye rica ediyorum. Bildirimleri kapatıp geri döneceğim. Bildirimi kapatacağım diye ölüyordum az kalsın. Neyse, Freddy de hareket etmiş. Ay abi gitmiyor musunuz siz ya? Neyse. Bir tanesi gitti. İnanılmaz fazla enerji harcıyorum şu an. Şansa bala yaşıyoruz yani şu an. Bak Bonnie de kapının önünde. Adım attı. Tamam, bu gitti. Abi öleceğiz. Bu gece öleceğiz. Çok büyük bir tasarrufçu olmalıyız. Jeneratör falan, ekstra jeneratör almalıyım ben bu geceyi geçmek için. Freddy'nin hareket etmesi işleri zorlaştıracak gibi. Çünkü 1B'ye gitmiyor ellerim. 1C'ye gidiyor. 1B'ye götürmek için ekstra enerji harcıyorum. Ve muhtemelen bu gece ilk jumpscare yiyeceğim gece olacak. Ama bu geceyi geçeceğim. Chica orada, onu görüyorum. O yüzden sadece Bonnie'nin kapısına bakıyorum. Chica kayboldu. Chica şu an kapının önüne bile gelmiş olabilir. O yüzden sıkıntı yani. Foxy'nin bu gece hareket etmemesi beni sevindirdi valla. Valla ucu ucuna geçeceğiz gibi ya da geçemeyeceğiz. Foxy böyle hareket etmezse geçme ihtimalimiz çok yüksek ama. Cidden ağır tasarrufçu olmalıyız. Şu an saat 3. 4 olabilir mi o saat? Saat 4 olabilir mi? Ben BİM'den jeneratör alıp gelsem bunlar beni öldürür ya. Gelene kadar. BİM de yoktur ki burada, Amerika sokaklarındayız. Hadi artık. Saat hala 4 olmadı. Tam 4 oldu.
Şu an şurada bıraksam ölme ihtimalim ne kadar yüksek? Bence çok yüksek. Foxy öldürür beni. Tamam, Bonnie gitti. Bak yine geldiler. Abi bu 5. gece çok zor ya. 4. geceden sonra yamuldum resmen. 5. gece bu kadar zorsa 7. geceyi hayal dahi edemiyorum. Kameram bozdu. Kameram ver. Kameramı kırma. Saat 5 olabilir mi derken evet, Chica orada. O yüzden biraz rahatım. %10 power'dayken bırakacağım. Son bir kontrol. Hadi bitti. Tamam. Son bir kontrol. Burada bırakıyorum. Yoksa geceyi geçemeyeceğiz yani. İmkansız bir şey. Sadece bekliyorum. Sesi de kısayım da az. Ne olur ne olmaz jumpscare yersem. Şarj 7 iken saat 5 oldu. İmkansız geçmemiz şu an, imkansız. Yani o kadar imkansız ki. Foxy'ye bağlı bu arada her şey. Ne Freddy'den ne Bonnie'den ne Chica'dan jumpscare yeme ihtimalim yok. Her şey Foxy'ye bağlı. Her şey Foxy'ye bağlı. Şarj %2, jumpscare yemem inşallah. İnşallah jumpscare yemeyeceğim. Hadi bekliyorum. Biri kapıda. Foxy geliyor. Tamam. Her şey buraya bağlı. %8 şarjım %8 iken saat 5 oldu arkadaşlar. Bu yüzden ufak da olsa bir imkanımız var. Çok ufak bir imkan ama Allah'tan umut kesilmez. Sesi azıcık kısayım. Çünkü bana inanılmaz fazla geliyor jumpscare sesi. Hayır. Yedek. Yes!
Geçtim geceyi. Geçtim geceyi. Yes. Yes, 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 yes. Bitirdim. Bitirdim be. Bitirdim be. Tabii ki bu bitiriş son bitiriş değil yani, bunun daha devam oyunları var. Bir de üstüne üstlük bu sadece 5. gece. Bakın burada ne var? 6. gece. Evet. Yarın da 6. ve 7. geceyi oynayacağım. İnşallah 6. geceyi geçebilirsem tabii 7. geceyi oynayacağım. Şu an bir yıldızla bitirmiş olduk oyunu. Ama tabii ki de devamı da gelecek ama bu devam sürecinin bir yanı sıra yarın Five Nights at Freddy's 2 videosu da gelecek. Yani iki video birden gelecek. İkinci oyundan ilk videomuzu çekeceğiz ve birinci oyunun da final videosunu çekeceğiz muhtemelen yarın. Belki de final videosu olmayabilir, devam gelebilir, bilmiyorum. Ama sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Beğenip takip etmeyi unutmayın. Başka istekleriniz varsa da yoruma yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.